So it is your eighth year at Scribe, so I'm gonna sing you a song. Happy anniversary
To Jane.
Happy anniversary
To Jane.
Happy anniversary Jane.
To
Happy anniversary
To Jane.
I hope you like that.
Yeni videomdan hepinize selamlar. Bu benim inşallah ilk vlogum olacak. İlk defa böyle bir şey çekiyorum. O yüzden çok heyecanlıyım gerçekten. Umarım hepiniz çok beğenirsiniz. Bu video için zaten ekstra heyecanlıyım. Çünkü patronum geliyor İngiltere'den. Ben yaklaşık iki buçuk yıldır falan bu şirkette çalışıyorum ve ilk defa yüz yüze görüşeceğiz. Diğer nedeni de ilk defa Bodrum'a gidiyor oluşum. Gerçekten çok ümitliyim bu videodan. İnşallah çok güzel bir şey çıkarabilirim. Şirkette çalışan tek Türk ben değilim. Benim liseden bir arkadaşım da var ve onun da üniversiteden arkadaşı var. Üçümüzü görmeye geliyor ve böyle bir ortak bir buluşma noktası ayarladık. O şekilde gelip bizi görecekler. Eşiyle beraber geliyor. Ne yapacağımızı ben de bilmiyorum. Yani bir gün ofis günü yapacağız dedi, çalışacağız dedi ama diğer günler ne yapacağımızı bilmiyoruz. Gidince göreceğiz tamamen. Bakalım. Videonun girişi bu kadardı ama buraya kadar olan zamanda neler oldu? Oradan videoyu başlatalım. Şimdi dışarı çıkıyoruz. Çünkü geldiklerinde onlara böyle bir hediye vermek istedik. Birkaç tane küçük küçük bir şeyler alacağız ve ben de Konya'nın meşhur şeylerinden götürmek istiyorum. Merkezde aslında çok daha güzel şeyler var. Yani en güzel şeyler genelde merkezde ama merkeze gidemeyeceğiz. Çünkü hem şu an iş çıkış zamanına yakın, orası böyle tıklım tıklımdır, hem de biraz uzak kalıyor. Git gel bayağı bir yol. O yüzden otogara gideceğiz. Şimdi benim aklımda Mevlana şekeri, Konya sarması, böyle kide şekeri, o tarz şeyler var yiyecek olarak. Bir de bulursam böyle bir semazen figürü, öyle bir şey almayı düşünüyorum. Başka bir şey bulursam hoşuma giderse onu da alabilirim ama göreceğiz. Bence Mevlana şekeri, şuradaki de şekeri ve Konya sarması. Bu tarafı Barış için ayırdım. Birkaç oyuncağını koyacağım ama çoğunu sırt çantasına koyacağım. Şunu özellikle uyuz oluyorum. Bunun açma kapama tuşu yok ve sürekli ötüyor. Yani bazen arabada böyle takılı kalıyor ve sadece bunun sesi geliyor. Arabada on dakika boyunca miyav dinlediğimi hatırlıyorum ben.
Üniversite zamanlarında falan hep böyle yapıyordum. Kim bana söylemişti hatırlamıyorum ama böyle bir şey, Allah razı olsun. Yani mesela bu gömlek bu şekilde ya. Bu şekilde direkt koyuyordum. Hiç yer kaplamıyor neredeyse, böyle bir sürü kat kat kıyafet koyuyordum. Valizin çoğu bitti ama şu an çok geç oldu ve gece iki buçuk üç gibi falan kalkacağız. O yüzden artık uyumaya gidiyorum. Saat dört çeyrek, hazırız. Yola çıkıyoruz şu an. Yola çıktık çok şükür. Saat dört buçuk olmak üzere. İnşallah erkenden varırız. E o zaman bize hayırlı yolculuklar. Tam böyle güneş doğmadan hemen önce şu aydınlığı çok seviyorum. Çok güzel görünüyor. Odamıza geldik. Daha yeni yerleştik. Saat şu an bir buçuk falan. Yani John'la Lucy daha yeni inmişlerdir büyük ihtimal uçaktan. Şöyle küçük bir oda turu yapabiliriz diye düşündüm. Burada böyle bir oturma yeri yapmışlar. Aynamız. Banyomuz. Dolabımız yine. Böyle burada bir mini bar var. <laughs> Hemen yatağı Barış'a göre düzenlemek zorunda kaldık. Buranın sahili varmış. Oraya gidiyoruz. Şu arkada zaten havuzu var. Of, hem çok rüzgar var hem de su çok soğukmuş. Saat yedi oldu. Şu an akşam yemeği yemeye gidiyoruz beraber. Bu arada bize hediye almışlar. Barış'a şöyle bir oyuncak almışlar. Bize de hepimize poşetler hazırlamışlar. Şöyle kızların çalıştığı bir yerden kurabiye getirmişler. Biz yarısını yedik. Sonra bunun içinde kurutulmuş çiçek var. Bunu Tracy göndermiş hepimize. Böyle bir defter. İngiliz çayını getirmişler. Hepimize farklı bir şey koymuşlar. Bana lavanta koymuş. <laughs> Barış'tan dolayı uyuyamıyorum diye biraz lavanta kokusu da uykuya falan iyi geliyor. O yüzden lavanta koymuş. Ve aşırı güzel bir kupa. Şimdi bunu da göstereceğim. Fincana gerçekten bayıldım. Çok hoşuma gitti. Kocaman, çok beğendim gerçekten. Böyle rengi falan da aşırı otantik duruyor. Çok güzel.
Evet, ikinci günden hepinize selamlar. Birazdan hep beraber bir kahvaltı yapacağız. Sabah normalde dediler ki bir yürüyüşe ya da bir spora gidelim. Ama Barış biraz geç uyandığı için biz de geç uyandık. O yüzden biz gidemedik ama diğerleri gitmişler. O yüzden biz şimdi kahvaltıya gidiyoruz.
So if all the fields are there, all of them will appear. If it's not there, it will just show the ones that are available.
So it's a React. So it's not Mantis library. It's
No.
Şöyle olması lazım bak.
Um, which can create a slow experience, particularly if you have poor data connection. So I was talking to her about.
<laughs> Şimdi Bodrum'a gideceğiz, merkeze hep beraber gezmeye karar verdik.
We lost
Biz buraya arabayla geldiğimiz için bizim arabayla gideceğiz. Evet, kartımız. Normalde ehliyetim var ama hamilelikten beri, yani doğumda sayarsak bir buçuk yıldan fazladır hiç sürmedim araba. Barış'la beraber de biraz korkuyorum. Tenezzül bile etmedim yani ben sürerim <laughs> demeye. Direkt dedim ki hanginiz sürüyorsa sürsün. O da sıkıntı olmaz dedi. İnşallah sıkıntı olmaz, göreceğiz.
İşte büyük ihtimalle öyledir.
So I'm recording you.
Oh!
Yes.
Okay, I'm live.
<laughs>
Yeah.
Is this for Hande?
You go.
No, it's for me.
Oh, okay.
Ecem's got her, she's trying to beat Hande in YouTube.
Ay.
Yeah.
I wasn't trying to.
Yalıkavak'ta mı?
But she needs she needs a uh, English person to go viral.
Turn the left. İsmi ne? İsmi ne dedin?
<laughs> Yeah, I heard that John and you can make a video go viral.
Tamam, tamam.
This is where all the rich people are.
Çok güzel görünmüyor mu?
Oh, that's it.
He doesn't understand that if I try. Demin Bodrum'dan geldik, yani merkezden. O kadar rüzgar esiyor ki hiçbir şey yapamadık. Zaten normalde Barış yolda uyudu. Ama arabadan indiğimiz zaman rüzgarı yediği anda uyandı. Sonra asla geri uyumadı ve uykusunu da alamadığı için sürekli ağladı. Hiçbir şey anlamadım gittiğimizde. Zaten hiçbir şey çekemedim. Sema'nın çektiği birkaç bir şey varsa onları koyacağım şimdi. Doğru dürüst oteli gezememiştik. Bugün hep beraber birazcık dedik ki hava artık esiyor ama yine de bir oteli gezelim. Otelin bahçesi gerçekten çok güzel.
Çok sakin yani şu an büyük ihtimalle çok fazla insan olmadığı için ve böyle sürekli kuş sesleri falan geliyor. Ağaçlar böyle kocaman uzun uzun. Bilmiyorum, çok böyle insanı rahatlatıyor, böyle bir huzur veriyor. Çok güzel.
Gel gel gel, korkma. Oo, gerçekten soğukmuş.
Soğuk gitmek istemiyor büyük ihtimalle o yüzden. Masa tenisi ve bilardo varmış. Bulursak deneyelim. Aa, boş. Gidelim mi?
Hadi gidelim.
Ben görmüyorum. Nerede örümcek? O zıplayanlardan değil mi bu ya? Şuradaki şey.
Ha sen başla. Oğlum nereye gidecek oğlum?
Nerede? Aa, gördüm.
Nasıl seni söyleyelim oğlum?
Bu sefer de masa tenisi oynamaya karar verdik. Yok. İki bir oğlum. Geliyorum bakalım bu sefer kelameti var mıymış? Neyse kendisi alıyor. Allah Allah. Ben artık saymayı bıraktım. Yine gidelim. Akşam yemeği yemeye gidiyoruz şimdi. Şuradalar, bizi bekliyorlar.
All right. Okay, I asked him a question. But you, you have to, I won't tell you the answer. But I said to him, if he, tomorrow he can go on holiday anywhere in the world and it's all paid for, where are you going? Why, yeah. Yeah, go.
The world. Şey. Is he getting?
Sorry? Yeah, oh, yeah, it's all good. It's all good. Yes. Excellent. Yeah, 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 yeah. Iki, iki dondo hande. Iki don de. <laughs> Dodo hande.
Doğdun.
How you doing? You good? Yeah, yeah, good, good. <laughs> Eric.
Üçüncü gün oldu. Üçüncü günden. Günaydın. Sesim çıkmıyor. <laughs> Saat şu an yedi kırk. Normalde yedi buçukta spora gidelim demişlerdi. Gidiyoruz. Şu an yoga yapmaya geldik hep beraber. Giyebildiğim en rahat kıyafeti giydim çünkü böyle bir şey yapacağımdan haberim yoktu. Videoyu koymazsam şaşırmayın. Spordan sonra normalde kahvaltıya gidecektik ama ben Barış'tan dolayı gidemedim. Çok geç kaldım. Hepsi kahvaltısını yaptılar ve ben son anda yetiştim yani Barış çok huysuzlandı.
Şimdi Ahmet'e kahvaltıya götürüyorum.
And then you assign them to the task type using I D. Yeah, that makes sense. Cool.
Yeah.
Yeah, so, yeah.
So it's a new status we have to first create it.
Yeah, so I've given you three, if we can create that.
Kahvaltıdan sonra biraz çalışmaya geçtik. Şu an diğer ekibin toplantısı oraya gitti. Benim de oğluşum uyandı. Oğluşumu görmeye gidiyorum. Bugün üçüncü gün buradayız ve henüz havuza veya denize girme gibi bir fırsatımız olmadı. Çünkü hava gerçekten hiç müsait değildi. Onlar girdiler. Biz girmedik çünkü çok soğuk. Ama bugün girelim diyorlar öğlen gibi. Bakalım inşallah girebiliriz.
So I'm gonna do videos to for, for promo videos. Yeah.
Yeah. Oh, we're on yoga. Çalışmayı bitirdik. Şimdi de hazırlanıp yüzmeye gideceğiz. Hazırız. Gittik, yüzdük, geldik. Ama oğlum yüzmedi. Evet, oğlum uyudu annesi yüzerken. <laughs> Belki biraz çalışırız. He, ama dışarı çıkacağız yine. Evet, evet. <laughs> Bugünkü çalışma seansımızı da bitirdik. Akşam yemeğine kadar şu an serbestiz gibi bir şey bizde. Geziyoruz. Buraya bayağı gelmişler. Yani Türkiye'ye daha önce gelmişler. Datça'ya gelmişler, Dalaman'a gelmişler. İki kere falan gelmişler hatta Datça'ya. Yani çok da aşina olmadıkları bir yer değil Türkiye. Hadi biraz çimlere basalım. Hiç yadırgamaması bana çok garip geliyor. Çünkü hep böyle bebekleri ilk defa çime basacakları zaman bebeklerin neredeyse şipagat falan açtığını gördüm videolarda. O yüzden Barış'ın direkt böyle basması <laughs> garip geldi. Ondan da öyle bir şeyler beklemiştim. Neyse deniz kenarında kısacık vaktimizi de geçirdik. Şimdi yemeğe gidiyoruz. Bugün artık son akşam yemeğimiz. Şu an tam golden hour olduğu için galiba çok güzel görünüyor her şey. Şu an yemeğe gidiyorum. Şunu özellikle söylemek istedim. Büyük ihtimalle videoyu onlarla ilgili koyabileceğim çok fazla bir alan yok. Çünkü gerçekten çok çekindim çekerken. Olabildiğince çekmeye çalıştım ama bu kadar çıktı. Yani umarım güzel bir video çıkar. Şimdi yine yemekte de bir şeyler çekmeye çalışacağım. Çünkü yarın sabah on birde artık yola çıkacaklar. Yani artık çekebileceğim başka hiçbir alan yok. Şey yapıyorlar ya düğünde, hani herkes eline gelince bırakıyor.
Tamam. Bir dakika, bir daha söyle.
Ayın on beşi benim doğum günüm. O yüzden bana böyle bir doğum günü kartı hazırlamışlar. Zarf koymuşlar, şu an görünmüyor ama oradan getirmişler ve kızların o yüzden burada bir yazısı yok. Onlar da gidecekler ve onlara da bir şeyler yazdırmak istiyorum. Çok fiziksel anı kalsın istiyorum. Resepsiyona geldik onun için kalemimiz yok. Bye bye. Bye. Oh, <laughs> ağlayabilirim.
See you.
Bye. <laughs> Yolunuz açık olsun. Bye bye. Kızları yolcu ettik. Şu an de saat ikide sanırım uçakları var ama saat on bir olmak üzere şimdi yola çıkacaklar yetişmek için. O yüzden onları yolcu etmeye gidiyorum. Bye. Have a nice trip. Kendi kendimizle baş başa kaldık şu an gerçekten. Normalde videonun kapanışını lobide yapacaktım ama ya ben kapanışı bitirmeden Can'la Lucy yola çıktığı için burada yapmaya karar verdim. Dediğim gibi ilk defa böyle bir şey çektim ve insanların arasında video çekmek çok garip bir his. Şimdi büyük ihtimal açıları yakalayamadım. Çünkü çok fazla böyle kameraya bakmadım çekerken. Daha çok ben kendim kendi gözümle görmek istedim. Kameradan değil çektiğim şeylere. Ama umarım güzel çıkmışlardır yine. Kızlarla da çok fazla bir şey çekinemedim. Yani onun nedeni de gerçekten yakın arkadaşlarımla falan buluştuğum zaman telefonu elime alıp kamera, fotoğraf falan çekmek hiç aklıma gelmiyor. Yani hep böyle anı yaşamak istiyorum. Zaten çok fazla bir araya gelemiyoruz yani ayda yılda bir. Onu da telefonla mahvetmek istemiyorum. O yüzden çok telefonu çıkartmadım onları. Umarım hepiniz çok keyif almışsınızdır videoyu izlerken. Ben çünkü gerçekten bu tatilden çok büyük keyif aldım. Yani beklediğimden çok daha iyi geçti. Çünkü Barış'la çok zorlanacağımı düşünmüştüm. Ama yani iyi ki eşim gelmiş. Beni bayağı bir rahatlattı her konuda. İzlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Beni desteklemek isterseniz videomu beğenip aşağıya yorum yazıp kanalıma abone olup videoyu paylaşabilirsiniz. Hepinize çok teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.